Taşı bırakmışlar Allah rızası için. Ee, Cuma günü, Cuma'dan sonra mezarlığa geldim. Ee, temizlik yaptım. Mezar yerindeydi. Ondan sonra köyümüzde bulunan bir çocuğa dedim mezarlıkları toprak doldur oğlum dedim. Bu sabah pazar günü aradı telefondan. Abi annenin mezarı çalınmış. Ya kafamı buluyorsun dedim. Mezarda da mı rahat yok, geldim. Baktım mezarı komple alıp götürmüşler. Başlığını bırakmışlar, Allah razı olsun. Yani bu mezarda da rahat bırakmıyorlar artık yatmaya. Jandarmaya aradım. Jandarma olay yeri falan geldi. İnceliyorlar. Mezarda bile rahat uyutmuyorlar insanı. Çalıyorlar. Üzüldüm. İçimden bir, bir burukluk geldi. Mezarda da artık rahat yata- yatamıyoruz. Ölülere saygı yok. Allah hepsinin belasını versin. Bir diyecek bir şey yok. Rahat, mezarda rahat bırakmıyorlar.
Peki hırsız yakalanırsa ona ne söylemek istersin?
Ne diyeceğim? İhtiyacın varsa gel parasını verelim kardeşim. Mezarını niye elliyorsun ya? Yani gel paraya ihtiyacın var da kimse yani.
Abi o taşı düzeltir misin?